Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün size birlikte arkadaşlarım Zula pas açacağız. Sığırsız siyah açacağız. K doksan sekiz sığırsız çıkartacağız. Bir de desen alacağız. Bir de desen açacağız. Zula'da arkadaşlarım, Zula'da bir dakika heyecanladım. Zula'da arkadaşlarım, Zula'da kasa açacağız. Sığırsız çıkartacağız. K, e, bir dakika. Sığırsız çıkartacağız. K doksan sekiz sığırsız çıkartacağız. E, desen çıkartacağız arkadaşlar. Desen alacağız. Desen almayacağız. Desen alacağız ama desen alacağız arkadaşlarım. E, desen açacağız. Kasa açacağız arkadaşlarım. Sığsız kasa çıkartacağız arkadaşlarım. Bir de K doksan sekiz, bir dakika. Adı nerede arkadaşlar? K doksan sekiz sığsız çıkartacağız arkadaşlarım. Bir de bir de arkadaşlarım ee, bu bölüme gelsin mi arkadaşlarım? Yoruma yazın. Bölümüm gelsin mi arkadaşlarım? Yoruma yazın. Ne demek istiyorum? Diyorum ki bölümlerimiz gelsin mi? Ee, yeni bölümlerimiz gelsin mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, yeni sezon geldi. Ee, Zula'da arkadaşlarım. Yeni sezon geldi arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, yoruma yazın arkadaşlarım. Bu video beğenin arkadaşlarım. Bir sus kuş, heyecan yapma. Evet arkadaşlarım, videomu beğenin arkadaşlarım. Videomu beğenin arkadaşlarım. Yak atın, abone olun, zil tuşunu açın, tüm yapın. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğenin arkadaşlarım. YouTube'da arkadaşlarım e, beğenin arkadaşlar. YouTube kanalımda e, Muhammed Oyun Portalı iki yazıyor arkadaşlarım. Arkadaşlarım. İşte ona basın arkadaşlarım. Beğen arkadaşlarım. Yeni video attım. İşte ona beğen arkadaşlarım. Beğen, yak atın, abone olun, zil tuşunu açın, tüm yapın. Evet değil mi arkadaşlar? Değil mi kuş? Beğensin değil mi videomuzu? Herkes bizim videomuzu beğensin. Değil mi? Beğensin. Hadi videomuza geçelim. Bakalım kaç tane e, nasıl diyeyim? Kaç tane kasa kaldı arkadaşlar? bir. Pazartesi aldık. iki. Sarı alacağız. üç. Desen. dört. Para. Para alacağız. beş. beş kasa, altı desen, yedi kasa, sekiz desen. bir, bir, iki, üç. Bir dakika. bir, iki, bir, iki, üç. Bir dakika. bir, iki, üç. Bir dakika ya. bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar. yedinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Çektik eskiden. yedinci bölüm değil, pardon. sekizinci bölüm arkadaşlar. sekizinci bölümdeyiz arkadaşlarım. yedinci bölümü eskiden çektim arkadaşlarım. Bakın göstereyim size arkadaşlarım. Muhammed Oyun Portalı iki giyin arkadaşlarım. Bakın arkadaşlarım, YouTube'da ne yazıyor? Bakın Muhammed Oyun Portalı iki arkadaşlarım. Abone olun arkadaşlarım. Abone olun. Yak atın. Zil tuşunu açın. Tüm yapın.
Evet, abone olun, yak atın, S tuşunu açın, S tuşunu açın, tüm yapın. Evet, iki nokta bin olacağız arkadaşlarım. Az kaldı, iki nokta bin olacağız. Kutlama videosu gelecek arkadaşlarım. Kutlama videosu gelecek arkadaşlarım. Az kaldı, yakında. Az kaldı arkadaşlarım. Kutlama videosu gelecek. Az kaldı. Evet, az kaldı. Böyle göstereyim arkadaşlar kutlama videosunu. Evet. Hmm, nerede de abi? Zula yazalım buraya. Evet arkadaşlar, bir şey göstereceğim size oyuna geçmeden. Evet arkadaşlarım, bir dakika, yedi yedi. beşinci bölümü çektik arkadaşlarım. Bir dakika. beşinci bölümü çektik arkadaşlarım. Bir dakika lan. beşinci bölümü çektik arkadaşlarım. Bakın burada sadıkları gösterdik arkadaşlarım. Evet. Na, telefonumu getirmemişim ya. Evet arkadaşlarım, birinci bölüm bu da. Eskide arkadaşlar birinci bölümü izleyin arkadaşlar. Birinci bölüm işte arkadaşlar. İzleme almış arkadaşlar. yüz elli altı yüz elli altı görüntüleme almış işte arkadaşlarım. İşte takipçimiz var işte öyle. İkinci bölüm de var arkadaşlarım. Nasıl gideceğim lan? Ha tamam, buldum, bir dakika. Böyle arkadaşlarım. İşte Zula'da kasa açıyoruz arkadaşlarım. Bir dakika, videomuza geçelim arkadaşlar. Bir dakika. Aşağı inelim arkadaşlar. Burada çok videomuz var. Kafam karışıyor arkadaşlarım. Bir sürü videomuz var arkadaş. İn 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 in. Evet arkadaşlar, geldik. Geldik arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bakın arkadaşlar. yedinci bölümü yapmışız arkadaşlar. Bakın Zula'da sürpriz kasa açıyoruz. Bölüm yedi arkadaşlarım. Ama Zula'da sürpriz kasa açıyoruz. sekizinci bölüm arkadaşlar bu. Sizin için dedik ki sekizinci bölüm gelsin mi? sekizinci bölüm gelsin mi? Geldi arkadaşlarım. Sıkılmıyorum, hadi videomuza geçelim. Değil mi kuş? Evet. Kaç gün oldu arkadaşlarım? Zula'da Zula'da arkadaşlarım. Zula'da bir dakika. Zula'da arkadaşlarım kasa açmıyorduk. Kaç yıl geçti arkadaşlarım? Kuşla birlikte kasa videosu açamadık arkadaşlarım. İşim olduğu için. Değil mi kuş? Evet. Ee, evet kuş. Zula'da arkadaşlarım. Zula'da arkadaşlarım. Ee, bir dakika. Zula'da arkadaşlarım. Zula'da işim olduğu için arkadaşlarım. Ee, kasa videosu açamadım arkadaşlarım. Çok büyük geçti arkadaşlarım üstünden. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi gün kalmış. Evet. Kaç dakika oldu lan?
Evet. Evet, bunu geçelim abi. Uy! Kuşa bak. Evet. Evet bakalım. Oo, çok para aramıyoruz. Aramayacağız, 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 aramayacağız. Paramız yok ki oğlum. Evet arkadaşlar, boş verin. Oyun oynayamayacağız arkadaşlar. Bugün Zula'da oyun oynayamayacağız. Kasa açacağız sizin için. Bakın arkadaşlarım. Sizin için Zula'da arkadaşlarım. Kasa bitirdim arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar, bir sürü kasa var. Sizin için hiç açmadım. Hiç açmadım. Hiç açmadım ama ha, sizin için. Hadi hangisine başlayalım arkadaşlarım? Hangisine başlayalım? Hangisinden? Abi desen açalım. Yok yok. Kasa açacağız da hangisinden? Hangisinden? Ee, şunu açalım arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Matan geldi arkadaş. Evet. Devam ediyoruz. Heyecanlandım. Ananı satayım. Bin çıktı arkadaşlar. bin Z P çıktı. Bir adet. Abi çok heyecanlıyım ya. Özlemişim arkadaşlarım. Kaç yıl oldu arkadaşlarım? Kaç yıl oldu arkadaşlarım? Kaç vakit geçti arkadaşlarım? Zula'da hiç kasa açmadım. Geliyorum arkadaşlar. Ananı satayım. Ananı. Anne, Zula özlemiş. Evet, geldim. Evet arkadaş, geldim bir dakika. Yavaş ya. Evet arkadaşlar, yeni bölümlerimiz gelsin mi yoruma yazın arkadaşlar. Yeni bölümlerimiz gelsin mi yoruma yazın. Değil mi kuş? Yeni bölümlerimiz gelsin mi? Bir dakika. Yeni bölümlerimiz gelsin mi yoruma yazın arkadaşlar. Yeni bölümlerimiz gelsin mi? Bir dakika. Bir dakika lan. Karıştım şunu. Bir dakika. Yeni bölüm gelsin mi arkadaşlar? Bir dakika. Bölüm gelsin mi arkadaşlar? Yeni bölümlerimiz gelsin mi Zula'da yoruma yazın arkadaşlarım. Zula'da arkadaşlarım yeni bölümlerimiz gelsin mi? Bir dakika. Nasıl diyeyim ya? Yeni bölümlerimiz gelsin mi? Yoruma yazın. Evet, o bir adet yetmiş beş Zula parası. Çok güzel.
Of güzel güzel güzel. Nefis. Abi parça çok iyi çıkıyor. Abi parça abi. Evet arkadaşlarım, Zula'da yeni bölümümüz gelsin mi? Yoruma yazın. Diyor ki yeni seviyeye başlayalım artık. Minecraft, Zula, G T A beş, G T A Online, e, G T A Vice City, G T A Sades, e, başka ne vardı? What gelsin mi? C S iki gelsin mi? Yoruma yazın arkadaşlar. Yoruma yazın. Yeni bölümümüz gelsin mi? Bir dakika. Yeni bölüm. Bölüm değil ya. Yeni bölümlerimiz. Oğlum nasıl?